Evet, konut kredisi faiz oranları ya da bütün faizlere baktığımız zaman özellikle kredilerde ciddi bir yükseliş var şu anda. Gerek işte konut cephesinde gerekse otomobil cephesinde şu anda faiz oranlarının yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Ee, geçen videoda da bundan bahsetmiştik çünkü e, şöyle ikinci el işte sıfır e, yani daha doğrusu işte birinci el dediğimiz özellikle işte müteahhitten alınan konutlarda e, güzel avantajlar vardı son e, iki aydır bu kamu bankalarının yaptığı sıfır altmış dörtler, yetmiş dörtler. E, her ne kadar şu anda sıfır altmış dört e, sıfır projelerde hala avantajlar devam ediyorsa da ikinci elde şu anda bu avantajlar maalesef e, kredi cephesinde e, o rakamlar yok. Yani o tarihin en düşük e, seviyeleri dediğimiz kredi faiz oranları şu anda sıfır nokta seksen yedilere çıktı. Yani iki kere bir şey oldu. Bir geçen hafta video yaptığımda bir miktar yükselmişti. Bir de işte hafta sonuna doğru sıfır nokta seksen yediye çıktı. İkinci elde konut kredileri. Tabii bu noktada şu çok merak ediliyor. Yani hani bu fırsatı biz kaçırdık, hani bir daha alamayacak mıyız? Hani faiz fırsatı kaçtı mı? Yani ev almak için bekleyelim mi noktası çok hani şu anda konuşuluyor. Ee, ve hani faizler bir daha iner mi ve ne zaman iner konusunu e, şey yapacağız, hani merak ediliyor ve soruluyor. Tabii ki konut fiyatları, geçen işte videoda biraz şeyden bahsetmiştik, işte e, evlerde oluşan köpükten bahsetmiştik. Yani o fiyatlardaki köpük fiyattan. Çünkü e, normalde evet bir artış oldu, olması gereken bir artıştı ama e, birçok e, şeyde de e, konutta da maalesef e, yani fahiş rakamları da rastladık. Bu nedenle alım yapamayan da ciddi bir kesim oldu. Şimdi biraz detaylara geçtiğimizde önce şeyi inceleyelim. Ee, bakın Haziran ayını hatırlıyorsunuz. Haziran ayında faiz oranları düştükten sonra işte bu tarihi dip seviyeleri geldikten sonra biz neyi gördük? Şunu gördük biz. Ciddi anlamda kredili bir satış oldu. Hem bekleyen bir talep vardı. Bu harekete geçti dedik. Hem de işte bu düşen faiz oranlarından yararlanan bir kesim oldu iki bin yirmi Haziran ayında. Ve e, biz yüz doksan bin adet konut satmışız. E, konut sattık Haziran ayında ve bunun yüz bir bin adedi, yani yüzde elli üç nokta dördü ipotekli konut satışlarından oluşuyor. Yani kredi çekerek bir konut almışız daha çok Haziran ayında. Şimdi Haziran ayı böyle geçti. Temmuz ayında bu faiz oranları devam etti, avantajlar devam etti. Dolayısıyla da e, Temmuz ayında da ciddi bir satışın olduğunu söylüyorduk. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın e, bir açıklaması, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada Temmuz ayında işte bu avantajlı krediler, kredi kullanarak yapılan toplam konut satış adedine baktığımız zaman kredili oranları söyleyeceğim. yüz kırk bir bin dört yüz otuz dört. Yani biz Temmuz ayında, bu arada henüz daha Temmuz rakamları açıklanmadı. Yani Temmuz ayına ilişkin konut kredi satış rakamları henüz açıklanmadı arkadaşlar. Sadece kredi ile alınan konut satışlarını sizlerle <clears throat> paylaşacağım. Bakanlığın açıkladığı yüz kırk bir bin dört yüz otuz dört. Bu gerçekten hani faizler düştüğü zaman insanların nasıl e, talep gösterdiğini çok açık ve net gösteriyor. Bu rakam Haziran ayından daha iyi bir rakam ve Temmuz ayı verileri henüz açıklanmadı ancak konut satışlarının Temmuz ayında gerçekten bir rekor getireceğini şimdiden söyleyebiliriz. Yani iki yüz binin üzerinde mutlaka bir satış olacaktır. Burada hani iyi bir rakam bekliyorum. yüz kırk bir bini e, ipotekli satış olduğuna göre işte bunun üzerine altmış, yetmiş, seksen binde normal satış gelse yine işte hani iki yüz binlerin üzerinde bir rakam olacaktır. Haziran'ı da geçmiş olacaktır. Kendi içinde, kendi rekorunu da kırmış olacaktır. Peki şimdi durum böyleydi Haziran ve Temmuz'da. Bundan sonra e, Ağustos'tayız. Ağustos'ta işler biraz karıştı. Eylül'e girerken biraz şu an karışmış durumda. Bir kere o avantajlı faiz oranları e, her ne kadar şu anda hani çok aman aman hani çok büyük Ee, şey hani büyük bir artışlar olmasa bile neticede bu psikolojik olarak insanları çok fazla etkiliyor. Ee, psikolojik olarak da insanlar bir hani talepte bir dur noktasına geliyor, alıyor. Yani fa- faizler bizim için çok önemli. Faizler e, düştüğü an insanlar bir alıma geçiyorlar. Yukarı çıktığı an bir e, yani yavaşlıyorlar veya duruyorlar. Duruma göre hareket ediyorlar. Şimdi biz Ağustos ayı bizim için tabii çok önemli çünkü biz Ağustos ayına şu anda bu şekilde başladık. Ee, hani bu noktada da hani sorulan iki tane şey var. Ee, bir, fiyatlar nereye gider? Çünkü hani hani gördük ki faizler düştüğünde e, fiyatlar yerinde durmuyor. Fiyatlar da artıyor bir taraftan ve hani artış böyle yüzde beşler onlar filan değil. Ciddi böyle e, faizler düştüğünde e, fiyatlarda da böyle yüzde yirmiler yirmi beşler filan görüyoruz. Yani oldukça şey, yani oldukça böyle iyi rakamlar, iyi e, getiriler ya da iyi artışlar bunlar. Nasıl diyeyim? Hani bunları hani böyle çok yüksek fahiş olanlarını tabii ki şey yapmıyorum, e, onaylamıyorum ama burada hani şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. E, yani eğer hani ilgiliyseniz özellikle bu konulara şunun altını çizmek istiyorum. E, bir kere hani inşaatın yani şu anda bir arz maalesef, yani yeni arz yok. Dolayısıyla da hani bir sürede yapılmayacak gibi görünüyor ve daha çok ikinci el, ve işte devam eden projelerde satışlar var. Dolayısıyla yeni proje yapılmadığı için de, yeni üretim yapılmadığı için de e, böyle faizler düştüğünde ya da en ufak bir şey avantaj olduğunda insanlar çok hızlı bir şekilde alıma geçiyor ve alıma geçtiği zaman da çok hızlı bir şekilde fiyatlar yükseliyor. Çünkü çok fazla elimizde şeyimiz yok. Yani hani böyle üretim olmadığı için çok fazla alternatifimiz de yok açıkçası. Şimdi bu noktada size konut fiyat endeksinden e, hemen şuradan göstermek isterdim ama şuradan anlatacağım size. E, şunu söyleyeyim, söyleyeceğim. Bu çok çünkü şey önemli. Mesela en son e, Merkez Bankası'nın işte bu e, açıkladığı konut fiyat endeksine baktığımız zaman geçen seneye göre yüzde yirmi üç nokta bir oranında bir artış var. Bu, bu seneki en son Mayıs-Haziran verisi öyle söyleyelim ve reel olarak da on nokta altı oranında bir artış var konut fiyatlarında. Bakın geçen seneye gidiyorum. Ee, geçen sene en bizim hani e, nominal olarak baktığımız zaman aslında e, nominal olarak baktığımız zaman konut fiyatlarında hiçbir zaman çok böyle hani eksilere geçmedik aslında. Hani yatayda seyirler nominal olarak ya da küçük küçük artışlar, minik yüzde birler, yüzde üçler, yüzde beşler şeklinde gitti ama geçen sene faizler düştüğü an e, iki bin on dokuzun ikinci yarısından itibaren nominal olarak neredeyse e, dibe yaklaşan konut fiyatları bir anda yükselişe geçti. Ve reel olarak baktığımız zaman yine buradaki konut fiyat endeksine reel olarak baktığımız zaman iki bin on yedide enflasyonun altında bir getiri sağlayan e, konut fiyatları iki bin on sekiz iki bin on dokuzda e, en dip seviyelere, yani en alt seviyelere indi. Ee, ama işte yine faizlerin biraz şey yapmasıyla beraber, düşmesiyle beraber de fiyatlar anında hemen toparladı ve iki bin yirmi Ocak ayından itibaren de e, reel anlamda da konut fiyatları artışa geçti arkadaşlar. E, şimdi istatistikler de bunu bize böyle gösteriyor. Yani diyor ki e, faizler e, ve talep oldukça birbirine ilintili bir şekilde gidiyor. Şimdi e, devam ettiğimizde konut fiyatları da hani nereden nereye geliyor bunu anlatmak istedim size çünkü çünkü şu anda içinde nasıl bir noktadayız, yani nereye gidiyoruz e, onu görmemiz lazım. Özellikle de işte bir yatırım yapacaksanız ki özellikle işte ne bileyim hani bir ev alacaksanız, ev almak istiyorsanız e, hani bu noktadan sonrası sizi biraz daha fazla ilgilendiriyor arkadaşlar. Şimdi faiz oranları yükseldi, yükselmeye devam edecek mi, düşer mi noktasında ben bir düşüş beklemiyorum. Zaten piyasada bir düşüş beklemiyor. Sadece ben değil, piyasada şu anda bir faizde bir düşüş beklemiyor. Çünkü e, faizlerin e, düşmesi ya da yatayda hatta yükseliş e, Piyasanın beklentisi yüz baz puan, iki yüz baz puan şeklinde bir yükseliş faiz anlamında. Çünkü dolar çok ciddi bir hareketlilik var. Dolarda biliyorsunuz altı seksenlerde son birkaç aydır altı seksen, altı seksen altı seviyelerindeydi. Sürekli o civarda gidiyorken bir anda işte e, yani şu an yedi otuz dörtlerde falan. Hani ben bu videoyu çektiğimde yedi otuz dörtlerdeydi. E, dolayısıyla da hani dolar cephesi biraz sıkıntılı, biraz sıkıntılı. E, borsada zaten malum e, çok hani şeydeyiz, e, şu anda bir anda dipleri görmüş durumdayız. Şimdi e, dolayısıyla hani faiz e, bizim için neden önemli? İşte e, yani hani faiz düşer mi noktası? Hayır, faiz bu noktadan sonra düşmez, düşmemesi gerekir. Çünkü doları bir taraftan tetikliyor. Evet. Şimdi şey de tabii çok önemli. Geçen videoda da tam böyle yaptım. Videoda şey açıklanacaktı. Bu Temmuz ayı enflasyon oranları açıklanacaktı. Enflasyon da bizim için çok önemli. Çünkü hem fiyatları etkiliyor, işte hem faizi etki, her şeyi etkiliyor ve yani bütün piyasadaki bütün verileri etkiliyor. Dolayısıyla da ona da bir bakmak gerekiyordu ve en son Temmuz ayı açıklandı. Bu Temmuz ayı verisine baktığımız zaman da yüzde on bir nokta yetmiş altı oranında geçen senenin, geçen yılın aynı ayına göre bir artış var. Bu da on iki aylık ortalamada yüzde on bir nokta elli bir, yani çift haneler de şu anda e, hareket ediyor. Şimdi şey de vardı tabii, hani beklenti de yıl sonu beklentisi de Merkez Bankası'nın beklentisi de biraz hani enflasyon anlamında e, onlar da son bir düzeltme yaptılar. Onlar da dediler ki evet biraz daha yükselebilir dediler. Peki şimdi bu noktada çok fazla kullan. Peki şimdi bu noktada çok kullandım. Ee, yani ne yapmalıyız? Hani bir kere şuna bir bakmak lazım. Yani faizler yükselişe geçti, otomatikman talep biraz düşer. Biraz düşer. Ve e, dolar yukarı yönlü hareketli. Dolayısıyla e, ve altın, altın insanlar çok fazla hani altına da aldılar. Hani altın, işte gümüş, bu tarz şeylere de çok fazla yatırım oldu. Çünkü rekor seviyelerde şu anda altın hani kendi rekorunu kırmış durumda. E, yani yepyeni bir hani iki bin üzerinde bir şeyle e, karşı karşıyayız. E, altın fiyatıyla karşı karşıyayız. E, dolayısıyla da hani gümüş de yine aynı şekilde. Hani burada da bir şey var. Hani bunlar da piyasayı çok fazla etkiliyor. Çünkü hani para biraz da buraya kayıyor. Dolayısıyla hani özellikle konut kredisi kullanarak işte ev alanlar zaten son iki ayda aslında evlerini almış oldular. Ellerindeki peşinatları vererek almış oldular. Ve özellikle de hani oturmak için ev alındı. E, duyduklarıma göre biraz hani böyle yatırım için de alan olmuş ama e, onlar yani şu an onlar için bir e, yorum yapmak istemiyorum. Şimdi efendim e, bir kere aciliyetiniz varsa, aciliyetiniz varsa ben evleniyorum, işte çocuğuma ev almak zorundayım, çocuğum evleniyor, işte Ya bunu yapmak zorundayım diyorsanız tabii ki hani e, aciliyetiniz varsa alın. Yani almanızda hiçbir şey yok. E, çünkü uzun vade, orta vade, uzun vade, eğer borçlanmayacaksanız, bu kısmı çok önemli çünkü borçlanmayacaksanız şu dönem, çünkü çok borçlanmayı kimse tavsiye etmiyor. Ben de tavsiye etmiyorum. E, kredi kullanacaksanız bile e, gerçekten bütçenize ve o taksitleri ödeyebilecek gücünüze çok güveniyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, hani biraz şu dönem belirsiz ama hani ben alacağım diyorsanız almak için iyi, iyi alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Kendinize güveniyorsanız tabii ki alın. Ee, öyle bir durumunuz varsa. Ama hani ben biraz bekleyeyim mi? Hani ne olur diye soruyorsanız eğer e, ben şunu önereceğim. Hani şu dönem biraz belirsiz, belirsiz. Yani belirsiz derken e, anlattım. Belirsizlikler var. Eylül ayına giriyoruz. Yani hani biraz hani aslında piyasalarda böyle yaz ayları hep böyledir işte. Kış, e, pardon yaz biter, tatil biter, okullar açılır, piyasalar normale döner. Şu anda da hani biraz böyle işte doların e, nereye gideceği belli değil. E, dolarda çünkü bir hareketlilik var. Hani acaba ne oluyor, nereye gidiyoruz? E, hani yeni bir Rahip Brunson e, filan mı? Yeni bir dolar şokuyla karşı karşıya kalır mıyız gibi şeyler de e, zikrediliyor. Hani öyle bir şey olur mu olmaz mı? Yani ben hani e, açıkçası e, yani piyasalar belirsiz, <laughs> onu söyleyelim. Hani ne olur ne olmaz bilemem ama e, o kadar olacağını sanmıyorum. Hani bu benim şeyim, öngörüm. O kadar böyle bir şey olacağını sanmıyorum ama hani dolardaki bu son birkaç aydır yatay seyirde e, devam ediyor olması e, biraz hani baskı şey baskılandı. Biraz baskı da vardı üzerinde. İnsanlar biraz işte farklı taraflara kaydı, altına kaydı bilmem ne filan. Şu anda da işte e, artık piyasaların açılmasıyla beraber doların yukarı yönlü hareketi e, biraz finans piyasalarını e, şey yapmış durumda, belirsiz hale getirmiş durumda. Evet, azıcık uzattım mı bilmiyorum. Biraz uzatmış olabilirim, lafları biraz uzatmış olabilirim ama siz e, şey yapın, özetini alın. E, bir şekilde özetinden dinlersiniz. Yani ben şu dönem biraz sakin kalalım ve piyasayı görelim. E, borçlanmayalım kafasındayım açıkçası. E, biraz şu Eylül'ü görelim diyorum. E, zaten hem konut fiyatlarına baktığımız zaman da dediğim gibi o köpükler gidecek. İşte şu an çok başka başka şeyler bekliyoruz. Dolayısıyla hani mutlaka o köpüklerin gitmesiyle ve talebin düşmesiyle beraber bölgesel de olsa e, bazı düşüşler de olabilir. E, en kötü yatay seyirde devam edebilir ama bir yükseliş olmayacak. Evet, bir yükseliş olmayacak arkadaşlar. Çok da uzatmayayım ya, çok konuştum galiba bugün. Evet, e, iyi bir hafta diliyorum. Güzel bir hafta, bereketli bir hafta olsun hepimiz için. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Abone olmadıysanız abone olalım ve beğendiyseniz videoyu da paylaşalım. Çok iyi bakın kendinize şimdilik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.